Herkese merhaba. Bakın burada ne var? F sekiz yüz G S. Bunun kullanıcı deneyimi videosunu aktaracağım size. Daha önce N C yedi yüz ellinin aktarmıştım. İyi kötü. Bununla da iki bin beş yüz kilometreyi geçtim. Temmuz'un başından beri bende. Yani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım dört aydır bende. Sağını solunu çok göstermeme gerek yok herhalde, zaten ilgilenen biliyor. Az çok özelliklerinden bahsedeyim. Çok güzel bir ekranı var T F T. Bunu açayım size, böyle ambiyanslı falan açılıyor. Burada bildiğiniz B M W bileziği var. Menü tuşu, süspansiyon tuşu, hız sabitleyici, dörtlüler, sinyal, korna. Buraya gelince de üst tarafa istediğiniz menüyü atıyorsunuz. Bak iki bin beş yüz seksen iki kilometre olmuş. Ortalama beş litre. Arka lastiğin barını ölçemiyor şu an. Giderken ölçüyor zaten onu. Şöyle yaklaştırayım da. yüz seksen üç kilometrelik benzinimiz kalmış. Ben bunları koydum. Daha fazla menü var. Ondan sonra menüye girdiğimizde işte normal ayarlar. Ayarlardan yani bunları göstermem çok bir anlamı var mı bilmiyorum da. Telefon, telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Kaskınızı da bağlayabiliyorsunuz. Kaskınızı dediğim kaskınızdaki interkomu. Ondan sonra giderken telefonu, medyayı, navigasyonu kullanabiliyorsunuz. Navigasyon harita açmıyor. Sadece sağa dön, sola dön, iki yüz metre sonra, üç yüz metre sonra diyor. O şekilde yapıyor. Aracım yani işte burada motor sıcaklığıdır, akünün durumu, tekerlekler, şunlar bunlar, onları görüyorsunuz. Araç bilgisayarı gene. Lastikle ilgili bilgiler ve <laughs> servisin size saplayacağı zamanı da ölçüyor. Ona da geleceğim. Çok güzel saplıyorlar vallahi. Modlar var. Onlar da burada, takozun bu kısmını göstermedik. Elcik ısıtma var. Kendinden geliyor. Bu elcik koruma kendinden geliyor. Ön cam yok. Ön cam kendiniz alıyorsunuz. Ee, şu yok. Aslında B M W'nin kendi orijinal bir tane satıyor ama kaç bin euro muydu? beş yüz euro muydu? Bayağı pahalı bir şeydi. Ben bunu AliExpress'ten aldım. bin liraya mı ne geldi? Ön camı Puig'den aldım. Enduro World var Hasanpaşa'da biliyorsunuz. Far koruma ve bu. Ön cam. Ön cam burada kesiliyor normalde, e, orijinalinde. Bunu almazsanız çok rüzgar yiyorsunuz. İlkten denedim, baktım olmuyor. Gittim aldım. Koruma demiri alacağım. Bir türlü denk gelemiyorum. Yalova'da zaten yok. İstanbul'a gidiyorum. Ya olmuyor, oluyor ya da takacak adam olmuyor falan filan. Bir denk getiremedim. Arka çanta şat. Gene Enduro World'den aldım. White'den. Çok güzel bir çanta.
Bunu açtığınız zaman buradan söküp çok rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz ve şuradan çıkan parça e, çanta gibi taşımanıza, taşımanıza olanak sağlıyor. Bu elektronik süspansiyonlu, daha doğrusu arka tarafı elektronik süspansiyonlu, ön taraf manuel bile değil, kendinden ayarlı. Quick shifter'ımız var. Nasıl çalıştığını yolda mı anlatayım? Hadi şimdi biraz bahsedeyim. İlk üç viteste sarsıntılı çalışıyor, aşağı doğru süper çalışıyor, yukarı doğru sarsıntılı çalışıyor ilk üç viteste. dörtte beşte altıda sıkıntı yok. Bildiğiniz aslında B M W Quick Shifter'ı bilen bilir. Lastikler Maxxis. Hiç sevmedim. Benim daha önce Dunlop lastikli motorum olmuştu. Onun verdiği hissiyatı veriyor bu Maxxis'ler. Çok geç ısınıyor. Biraz sert karakterli. Ha, çok kötü değil ama iyi de değil. Ya eskiyene kadar kullanılır ama öyle aldım değiştireyim kafasına girmeye hiç gerek yok. Biraz da yolda bahsedeyim. Ne var ne yok. Yalova'ya doğru döneyim. Nasıl? Güzel değil mi? Hadi görüşürüz yolda. Güzel Yalova'mıza doğru gidelim. F sekiz yüz G S. Adı F sekiz yüz, motoru dokuz yüz. sekiz yüz doksan beş C C mi ne, öyle bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam seksen yedi beygir olması lazım. Torku da doksan bir mi doksan iki mi o civar bir şeydi. E, çok emin değilim. F dokuz yüz G S ile ve F dokuz X R ile aynı motor hacmine, aynı motor bloğuna sahip. Bunda gücü biraz kısmışlar. Vardır mühendislerinin bir bildiği. Bu arada ben montun fermuarını kapamayı unutmuşum. Çok efil efilim şu an. Bir saniye. Arkadaşım boşa geçer misin? Boşa geç. Üşüdüm yahu iki dakikada. Ne diyordum? Aynı bir motor bloğuna sahip. F dokuz yüz G S sanırım yüz beş beygirdi. F dokuz X R ise yüz on beygirdi. Ben bu motoru almadan önce bunu test ettim. Bir de F dokuz X R'ı test ettim. Evet, F dokuz X R daha güçlü hissettiriyor. Ama şöyle de bir durumu vardı onun. Çok titriyordu. Aşırı titreyen bir motordu. Hatta bir tane ben e, shorts attım. F dokuz X R titriyor mu diye aylar evvel. Onu da deneyeli bak aylar olmuş. Aslında ben F dokuz X R alma niyetiyle B M W'ye gitmiştim. Fakat o titreşimden dolayı bunda karar kıldım. Bu da hoşuma gitti işin aslı. Böyle yüksek, güzel, on dokuza on yedi lastik. Öyle kötü yola girsen üzmez diye üzmüyor da. O zaman da öyle düşünmüştüm. Süspansiyonlar biraz daha böyle güzel, yumuşak. N C'nin çok sertti. Ondan sonra orada bir hoşuma gitti. Bu girdik bunun sırasına. Ben bu motoru tam iki ay bekledim ya. <laughs> Ya bu biraz şeyle de ilgili olabilir. Bursa Teknik Oto'dan aldım ben bunu. Yani şeye kötülemek istemiyorum ama yani İstinye'den, Samandıra'dan alanlar bir ayda alırken ben iki ay beklemek zorunda kaldım. Neyse, Temmuz'un başı mıydı, Haziran'ın sonu muydu? Ya öyle bir zamanda, bayramdan sonraydı işte, geldi. O gün bugündür kullanıyoruz çok şükür, kazasız belasız. Memnun muyum? Genel olarak memnunum. Güzel motor yani, üzmedi. Bekleneni verdi yani, öyle çok ağam şam şeyler aramıyorduk. Benim N C videom var. Bir önceki videom. Becerebilirsem şuraya şeyini atarım. Linkini mi diyorlar, ne diyorlar. N C'de şöyle bir şikayetim vardı. Ya bu Debriyajı sıka sıka gidiyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Eşşoğlu eşekler çok korkutuyor beni. Aa, N C'de şöyle bir şikayetim vardı. <laughs> Anlatamadım. O zamanlar, ya tabii o zaman benim o videoyu çektiğimde Nisan ayıydı ve motor bulma diye bir sorun vardı. Bak çok sünepe gözüküyor ama. Neyse, N C o motoru beş yüz otuz bine falan satıyordu o zamanlar. Bak Nisan ayından bahsediyorum. Ve diyordum ki ya beş yüz otuz bine bu kadar özelliksiz bir motor olur mu Allah'ını seversen gibi bir yaklaşımım olmuştu bir önceki videoda. Hatta benim satma sebeplerimden biri de odur yani. N C'yi. Bu kadar para eder mi düşüncesi vardı hep bende. İlk alırken düşünemedik onu. O yüzden onu satılığa çıkardım. Çok da çabuk gitti. Ben onun videosunu çektim. O arada zaten ilandaydı. Videodan bir iki gün sonra herhalde satıldı. Orhan Bey'e gitmişti. Orhan abiye selam olsun. <laughs> Yani ona da adamın da şanssızlığı benim de şanssızlığım gibi bir şey oldu. Motoru aldı. Her yer motor oldu. Ben motoru sattım. iki ay bekledim. Ha, şu vazgeçebilirdim belki ama hadi beklemişken alayım dedim. Her yer kampanya yaparken biz liste fiyatından motor aldık. Bu yolda yani neyine çizdiniz be arkadaş. Götü başı ayrı oynuyor motoru şu an. Ne oldu? O zaman o motor aa, ya dört yüz doksan bine mi satmıştım, beş yüz bine mi satmıştım? Öyle bir fiyata sattım. Bunu da altı yüz elli bine mi almıştım? Öyle bir şeydi. Yani arada bir yüz elli bin fark verildi. Az değil şimdi, küçümsemiyorum asla. Ama dünyam değişti. <laughs> Hani <laughs> öyle söyleyeyim. Ekranı güzel, bir ton özelliği var, viraj A B S'si, şusu, busu, yani bunlar tüm özelliklerini şimdi dile getirmiyorum. Onları dile getirecek donanımda da değilim. Siz B M W'nin sitesini açar bakarsınız. Bir ton özellik geldi. Bu iyi bir şey diye düşünüyorum. Yani bu motora sahip olma hikayem bu şekilde. Öylesine sattım. Satarsam da daha özellikli bir motor alacağım. Yani fiyat performans motoru alacağım diye niyetliydim ve o yüzden elimiz buna gitti. seksen yedi beygir dediğim gibi gücü var. Yeterli mi? Yeterli. Torkunda ise şöyle bir durum var. Benim gözlemlediğim, tamam doksan tork az değil, çok iyi. Ama alt devirleri iyi değil bu motorun. Mesela N C'nin alt devirleri bundan çok çok daha iyiydi. Quick Shifter çok güzel çalışıyor. Aşağı doğru özellikle çok güzel çalışıyor. Ama yukarı doğru aynı şeyleri ilk üç vites için söyleyemeyeceğim. Bayağı bir devrini bulmanız gerekiyor. Yoksa çok sert.
Silkeleyerek geçiyor vitese. Hatta ilk üç viteste ben debriyajı çekiyorum. Quick shifter'ı kullanmıyorum. Ama dört, beş, altıda gayet iyi çalışıyor. Aşağı doğru, ya gazı kapalı halde aşağı doğru tıkır tıkır atıyorsunuz ve bu yavaşlamalarda işte ışığa yaklaşırken falan hiç freni kullanmadan gayet rahat kullanmanızı sağlıyor. Çok dengeli bir motor. Bak N C'den daha dengeli, onu söyleyebilirim. N C'den <laughs> daha iyi duruyor. Arka fren sorunum vardı N C'de, bunda öyle bir şey yok. Ee, önde zaten çift disk, disk var. Arkada normal tek. N C'de biliyorsunuz önde tek disk vardı. Oradan da yetersizlik vardı o motorda. Yüksek hızlarda dururken acaba falan dedirttiği de oluyordu. Bunun frenleri gerçekten daha iyi. Zaten onda bir Nissin vardı. Bunda Brembo var. Marka olarak da bildiğim kadarıyla daha iyi bir marka. Ya bu motor piyasada yeni bir motormuş algısı var aslında, değil. Bir sene önce iki bin yirmi üçte F yedi yüz elli G S vardı biliyorsunuz. O sekiz yüz elli C C bir motordu. Beygirini falan bilmiyorum. Daha düşük onu biliyorum da ne kaç olduğunu bilmiyorum. O motoru güncellediler. Motorunu işte sekiz yüz doksan beş C C yaptılar. Beygirini arttırdılar. Şu bu. Adını da F sekiz yüz G S yaptılar. Benim komşumda F yedi yüz elli G S var. iki bin yirmi üç model. Ya tipi birebir aynı. Birebir. Benimkinin üstüne F sekiz yüz yazıyor. Onunkinin üstüne F yedi yüz elli yazıyor. Yani arada görünüş olarak hiçbir fark yok. Ha, sadece motor hacmi, beygir bilmem ne, o tarz farklar var. Hala Türkiye'deki en uygun G S olarak sunulan model bu. Bak, altıya Quick Shifter'la geçiyorum. Çok güzel, sarsıntısız. Bu motorun göze çarpan bir problemi var. Hani buna problem mi denir, bekleneni mi vermiyor denir, onu tam bilemeyeceğim şimdi. En azından benim için hani bir hayal kırıklığı gibi bir şey miydi? Hani test ettin aldın, nasıl hayal kırıklığına uğradın diyeceksin, o da ayrı mesele, bilmiyorum. Bu motorda bir titreşim problemi var. Şimdi bak mesela. Vites düşelim. üçe düştük. beş bin devire geldik. Sağ ayna bilmiyorum kameradan nasıl gözüküyor. Arkada görüntü yok. beş bin devirde yok. Solda var. O da enteresan. Ben bunu servise söyledim. Bir problem yok abi dediler. Rodaj bakımında. Eyvallah dedik, yani yapacak bir şey yok. Daha yüksek devire çıkalım. Yani çok müsait değil çıkmaya. Birazdan çıkalım. <laughs> Zaten bir yol kalabalıklaştı. Saat kaç? beşe geliyor. Normal. Quick shifter hop iki.
Şimdi Quick Shifter'la üçe atacağız. Hop, görüyor musun? O takı duymuşsunuzdur belki yani. Bak altı bin devire geldim. Solda da gitti görüntü. Ve altı binden sonra peglerde de hissedilmeye başlıyor titreşim. Elde zaten var. Bunun bana teste gözüme batmamasının sebebi şu. Ben bundan önce F dokuz yüz X R'ı test ettim. Ya F dokuz yüz X R gerçekten <laughs> titreşim makinesi. K T M amblemi koysalar üstüne sırıtmaz. Ondan sonra buna binince bir aa dedim bu iyiymiş falan filan. Ya şunu da söyleyeyim, ben bunu gene alırdım. O ayrı mesele. Daha yüksek devirlerde daha konforlu bir e, motor vibrasyonu beklerdim ama beklediğim gibi olmadı diyeyim. Ama öyle şey bir problem değil yani. Aa bu motoru alınmaz, bu motoru acayip titreşimli falan gibi bir durum yok. Ondan sonra başka başka bu motoru Temmuz'un başında aldım. Temmuz'un ortasında rodaja gittim. İlk aldığımda bayağı sağa sola gittim. Ee, Temmuz ortası itibariyle rodaj bakımı Bursa Teknik Oda'da yedi bin liraydı. Üstüne fazla bir şey söylememe gerek yok herhalde. Bu, bu motorla da ilgili olan bir şey değil, markayla ilgili olan bir şey. Bunu da kabullenerek almıştık zaten. Ona yapacak bir şey yok. Siz de satın alırken bunu kabullenerek alın arkadaşlar. <laughs> Sonra bu ne demeyin yani. Sonra sonra konforuna gelirsek N C'den çok bir fark yok Seles'in konforunun. Ben N C üzerinden anlatıyorum çünkü bir önceki motorum oydu ve e, sınıf olarak yakınlar. N C yedi yüz elli C C'de elli sekiz beygirdi. Bu da dokuz yüz C C seksen yedi beygir. N C beygirsiz. <laughs> Allah'ın beygirsizi bir motor olduğu için daha güçsüz geliyordu. Biz bunu aldık daha güçlü olsun diye. Evet, daha güçlü. Ama selesi aynı. Sele konforunda öyle ahım şahım bir rahatlık aramayın. Tahta gibi de değil. İyi işte. İdare eder. Böyle en azından bir buçuk iki saatte bir mola vermeniz şart. Onu söyleyeyim. Şehir içi kullanımı ile ilgili bir şeyler söylemek gerekirse de gene N C üzerinden gideceğim. N C'den daha kıvrak. Yani N C'nin kullanım kolaylığı vardı. Çünkü bendeki N C D C T'ydi. Şu an vitesle ilgili bir sorunum yok işin aslı. Şehir içinde de yani yormuyor beni. Debriyajı sert değil, yumuşak bir debriyajı var. O konuda kendisiyle iyiyiz. Ama kıvraklık bakımından dediğim gibi N C'den daha kıvrak bir makine. Daha yüksek bir makine. Ee, İstanbul'da, Bursa'da kullandım gene ben bunu defalarca. Ve o yüksekliğin, kıvraklığın avantajını birçok kez hissettirdi, yaşattı bana. Aynaları iyi, görüş açıları falan gayet güzel. Virajları daha iyi N C'den. Ya da ben daha da geliştim, bilmiyorum. Ama lastik olarak mesela N C'nin üstünde Metzeler vardı. Onda dediğim gibi Maxxis var ve Metzeler daha güzeldi işin aslı.
Bu kıvraklığıyla kurtarıyor sanırım virajlarda. Bir de ağırlığını hissettirmemesiyle. iki yüz otuz küsür kilo bir ağırlığı olması lazım bunun. Ama inanın hani şöyle üstünde alıp hani yan ayaktayken bindiniz, şöyle topladınız, evet orada ağırlığını hissediyorsunuz. Durduğu yerde bir ağır. Ama yürümeye başladığı andan itibaren bu motor gerçekten size ağırlığını hissettirmiyor. Aslında şuradan gitseydim keşke ya. Neyse. Cruise kontrol güzel çalışıyor. İhtiyaç hisseden için gayet iyi. Ki uzun yolda da, uzun ve boş yollarda ihtiyaç hissedilebilir. Elcik ısıtması gayet güzel. Geçenlerde açtım, artık havalar soğudu ve güzel ısıtıyor valla. Ee, yol modlarından bahsedeyim biraz. dört tane yol modu var. Dinamik, Road, Rain ve Enduro. Enduro'yu hiç açmadım, bilmiyorum. Sanırım A B S'yi iptal ediyor, arka A B S'yi açtığınızda. Rain modunda motor bildiğiniz iki yüz elli C C'lik motora dönüşüyor. Road'la dinamik arasında aslında çok bir fark yok. Ben hep dinamikte kullanıyorum. Road böyle biraz daha hani motorun gücünü kullanayım ama biraz da ekonomik gitsin modu gibi geldi bana. Süspansiyonda da aynı şekilde bu dinamik road ayarı var. Ee, motora oturuyorsunuz. Daha sürüşe başlamadan önce bu tuşla, e, süspansiyonun road ya da dinamik sertliğini ayarlıyorsunuz. Ve arka süspansiyonun işte yüküne göre, arçınız varsa ya da top case'iniz, arkanız doluysa ona göre yük ayarını yapıyorsunuz. O motoru yükseltiyor otomatik olarak. Ama önde dediğim gibi bir süspansiyon ayarı yok. Fabrikadan nasıl geldiyse öyle. Farların aydınlatmasına gelirsek, farlar gayet güzel. Gene N C üzerinden gideceğim. N C'den gayet daha iyi aydınlatıyor. Ama gece sürüşlerini sık yapıyorsanız gene ben sis farı öneririm. Ben gece sürüşlerini çok fazla yapmayan bir sürücü olarak henüz koruma demiri de taktırmamış olmamdan da mütevellit sis farı taktırmadım. Sinyallerinde otomatik kapanma özelliği var. Sağ sinyal verdiniz, motoru yatırdınız, döndünüz. O sizin eğiminizi algılayıp dönüşünüz bittikten sonra sinyali kendisi kapatıyor. Hadi diyelim ki bunu algılayamadı. Sanırım bir elli metre sonra mı ne otomatik gene kapatıyor. Bu iyi bir şey, ben unutabiliyorum. Çoğumuz unutuyoruz. Ön camı dediğim gibi <laughs> hazır bu kilometrelerde sürmüşken zaten rüzgar sesi muhtemelen videoda da çoğalmıştır. Kendi ön camı çok kısa. Neyin düşünerek böyle yapmışlar hiçbir fikrim yok. Mecbursunuz bir cam taktırmaya. N C'ye taktırdığım gibi kazulet gibi bir cam taktırmak istemedim buna. Ama ve lakin bunda da çok rüzgar yiyorum yani yüz yirmiden sonra falan kaska bayağı rüzgar çarpıyor. Aralardan hiç sıkıntı olmadan hem dengesi hem de kıvraklığı sayesinde geçebiliyoruz.
Biz şöyle termale doğru gidelim. Buralar kalabalık şu an. İç taraftan döneriz. Motosikletin artçı konforuna gelecek olursak da eşimden aktarabileceğim sadece <laughs> deneyimler var. Ben arkasına oturmadım başkası sürerken. Dediği şey şu, sele aynı sele ama konfor olarak N C'den çok bir farkı yok. Ben de zaten ondan daha farklı bir şey beklemiyordum. Şunu dedi sadece, şimdiye kadar dedi senle dedi kullandığımız, onun ben o sürücü o artçı o şekilde kullandığımız motorlar arasında en güvende hissettiğim motor bu oldu dedi. Böyle kendimi en dengeli hissettiğim motor bu oldu dedi. Öyle diyor yani. <laughs> Kendi tecrübem değildir. Nasıl? Termal yolu güzel değil mi? Sağda solda gördüğünüz çınar ağaçları Atatürk zamanında ekilmiş. Tarihidir. Sol tarafta rahmetli Karaca'nın arboretumu var. Tema Vakfı Başkanı, hatırlarsınız. Yüzlerce ağaç türünü örnekleri içeride var. Birkaç kez gezmiştim. Okulum da zaten onun hemen yanıydı. Yalovalılar bilir Şehit Osman. Buralar neydi, ne oldu? Şu, <laughs> buralar gerçekten hep tarlaydı. <laughs> Şimdi patır patır villalar dikiyorlar. Şimdi sonbaharda yapraklar dökülmeye başladı. Aslında bura, bu ağaçlar böyle daha coşkulu olur. Üçüncü vitesteyiz. Gazı açtık. Bir saniye bile sürmedi diye <laughs> abartayım. Motor güç bakımından üzmüyor. Vallahi motor hakkında anlatmadığım bir şey var mı? İlla ki vardır. Varsa aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey benim bahsetmediğim. İlla ki deneyimlemişimdir ama bahsetmemişimdir. Olabilir. Bu işte profesyonel değilim. Kaç ay oldu ya? İşte Nisan'dan beri video atmıyorum YouTube'a. En son N C'yi deneyimleyip atmıştım. Şimdi bunu attım. Bundan sonra da atarsam ancak gezip gezip atarım. Neyse, ne diyordum? Bahsetmediğim şeyler varsa aklınıza takılan sorabilirsiniz. N C videomun altı foruma döndü <laughs> zaten. Şöyle sizi termale doğru da bir götüreyim de. Şu yeni mahalle yokuşunu çıkalım. Orada da videoyu kapatırız. Bayağıdır niyetliydim ben bu videoyu çekmeye. Hatta e, satın alırken böyle teslim alma videosu falan mı çeksem diye düşünüyordum. Sonra dedim ya satın alım videosunun kime ne faydası var? Alacak olan adam biliyor zaten neler yaşayacağını artık aşağı yukarı. Böyle motora ilk bindiğim gibi aa şöyleymiş böyleymiş diyecek donanıma da sahip değilim. iki bin altı yüz on sekiz kilometre olmuş. Bu kilometrede yaşananlar bunlar arkadaşlar. Quick shifter ya. İlk üç viteste gerçekten bayağı devrini vermeniz lazım sarsıntısız geçmesi için. Yol boş olsaydı da şu virajları biraz hızlı dönseydim görürdünüz. Burada asfalt fena değil çünkü. Pınarcık yolunda çok kötü.
Yani orada asfalt yok zaten. Değişik bir yol. Ben de sollarım. Bakalım barajımız ne alemde. Daha önceki videolarımda Yalova'yı övmüştüm. Bak bunda <laughs> eksik kalıyorduk. <laughs> Ne güzel değil mi Yalova? Çok da beğenmeyin. Öyle çıkıp çıkıp gelmeyin. Ama Yalova güzel. Tam şurada banklar var. Oo, baraj suyunu çekmiş. Bakayım size gösterebileceğim mi? Bura normalde komple şuraya kadar su oluyor. Biz de şu banklarda oturuyorduk. Müthiş bir manzara oluyor. Şu ağacın, ağaçların e, yansıması suyun üstünde çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Ama su mu kalmamış. Evet. Sona doğru geyiğimizi de yaptığımıza göre <laughs> ufaktan. Ki bundan sonraki videolarım gezme, tozma ve geyik üzerine olursa olur anca. Kış geldi. <laughs> Ne kadar çekebilirim bilmiyorum ama beraber gezer, eğleniriz. İzlerseniz eğer. Buraya kadar izleyenlere de teşekkür ediyorum. Bir şeyler aktarabildiysem benim için ne ala. Ben birazdan. Hadi şu termalin kapısına da gidelim. Ve buradan ben evime döneyim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.